İmam Nevevi Hazretleri şöyle bir ayetle başlıyor. Nasihata innemel mu'minune ihve. Her hiç şüphesiz ki Müslümanlar nedir? Kardeştirler. Aralarında bir hukuk bağı vardır. Hukuk bağı vardır. Şimdi ben Müslümanlar kardeştir deyip bunu sadece bir söz olarak ele aldığım zaman sadece bir söz kardeştir. Bu romantik bir sözden öteye geçmez. Haşa. Bunun bir şeyi vardır. Bunun bir yaptırımı olması lazım. Veyahut da bunun getirmiş olduğu bazı sorumluluklar olması lazım insan hayatında. Mesela ben kardeş, müminler kardeştir dediğim zaman otomatikmen bazı şeyler aklıma gelmesi lazım. Mesela birincisi şu. Ben kardeşime söz söyleme hakkına sahip olabilmem lazım. Söz söyleme hakkına sahip olabilmem lazım. Kardeşimin uyarabilme hakkına sahip olabilmem lazım. Kardeşimin yanlışlarını sayabilme hakkına sahip olabilmem lazım. Bunları yapamıyorsak sadece oturup birlikte çay içiyorsak bu birliktelik gerçekten hayırlı bir birliktelik değil. Gerçekten hayırlı bir birliktelik değil. Mesela gerçek arkadaşlığın ortaya çıktığı yerlerden bir tanesi de şudur. Arkadaşlar diyelim ki eğlence, işte alem üzerine bir dostlukları vardır. İçlerinden birisi iyilik namına bir şeyler yapmak ister. Tamam mı? Hemen ondan koparlar. Hemen. Direktmen bağlarını zayıflatmaya başlarlar ondan. Niye? Çünkü artık kendilerinden uzak görürler. Oysa ki bu mu doğru, siz mi doğrusunuz? Hangisi doğruysa o ona ne yapması lazım? Ona tabi olması lazım. Ona tabi olması lazım. Veyahut da yine bu hukukun oluşturduğu şeylerden bir tanesi, bir kere doğru olanı insan önceden şunu kabul etmesi lazım. Bana dostum, arkadaşım dediğim kimse yanlış olduğum zaman bana bir şey söyleyecekse ben bunu kabul edeceğim kardeşim. Nefsime ağır gelebilir ama bunu kabul edeceğim. Böyle olmadığı zaman arkadaşlar innemel mu'minune ihve. Müminler kardeştir. Bunun pek fazla bir anlamı olmuyor. Birbirimiz arasında bu hukuku koyabilmemiz lazım. Yani birbirimizin hayatlarına müdahale edebilme hukukunu. Tabi bunu en güzel şekilde, en doğru üslupla, yöntemle yapmamız o ayrı bir şey. Ama önce bunu bir içsel anlamda bunu bir şey yapmamız lazım. Kabul etmemiz lazım. Mesela. Şimdi diyelim ki adam bana bir nasihat etti. Dedi ki ya hocam ben sende biraz ya ben bir şey fark ettim biliyor musun? Abi bu her baba yiğidin harcı değil mesela. Ya ben sanki sende biraz kibir gibi bir şey görüyorum. Biraz kendini beğenilen bir şey sergiliyorsun. Tamam mı? Adam bir gün diyor ki ben bir daha bundan konuşursam neyim diyor. <laughs> İçinde ya. Tamam mı? Öyle alınıyor ki. Tamam mı? Çünkü niye? Karşı tarafın samimiyetine de inanmıyor. O yüzden onu bir şeye dönüştürüyor. Kendi içinde bir alınganlığa dönüştürüyor. Veyahut da diyor işte ben biraz sende diyor cimrilik görüyorum bak diyor. Diyelim ki. Onu ne yapıyor? Onu içinden bir türlü atamayan bir şeye dönüştürüyor. Bir öfkeye, bir kine dönüştürüyor. Ama tabii bak o yüzden nasihat çok önemli arkadaşlar. Yani nasıl yapılacağı var ya inanın nasıl yapılacağı nasihatın kendisinden daha önemli. Hangi uslubu, hangi dili sergilemek. Çünkü nasihat eden insan bazen kendini kandırabilir.
Mesela birine haset eden insan da şey yapabilir, nasihat eder. Bazen diyorlar, bazen haset nasihat suretinde zuhur eder. Tamam mı? Güya karşıya nasihat ediyormuş gibi davranarak, tamam mı? Onun kötülüklerini sayarsın. Aslında içinde ona karşı bir kin vardır, bir nefret vardır, bir düşmanlık vardır. Tamam mı? Onun kötülüklerini sayarak onu iğnelemek istersin yani. Ben de sana bak Allah için nasihat ediyorum falan. Hiç daha öyle bir şey yok. Ama onu Allah bilir, o kalpleri Allah bilir. Tabii ki biz insanları ona göre yargılayamayız. Ama samimi dostlarımız arasında bunu az çok şey yapabiliriz. Kestirebiliriz. Ya her şey hakkında bahsedebiliyoruz. Her şey hakkında konuşabiliyoruz ama bu nasihatlaşmaya gelince olmuyor. Peki o zaman biz nasıl birbirimizi düzelteceğiz arkadaşlar? Ya düzelme ne üzerinden sağlanacak? Benim kendi hatalarımı görme olasılığım çok az. Bakın siz beni daha iyi tayin edebilirsiniz. Benim de arkadaş olan insanlar beni daha iyi tayin edebilirler. Doğru mu? Ya Murat Hoca örneğin öfkelenir, sinirli bir adamdır. İşte veyahut da yumuşak bir adamdır. Veyahut da şu şu özellikler var. Bu illa ortaya çıkar arkadaşlar. İlla ortaya çıkar. Yani çıkmaz mı zannediyorsun? Herkes birbirini tanır. Samimi arkadaşlar birbirlerini bilir. Gizler ama. Niye? Tavuğuna kış denilmesin. Yani yoksa şey yapar, darılır, üzülür falan. Bu Allah için olan arkadaşlıklar değil arkadaşlar. Bu öyle değil. Hata gördüğü zaman söyleyemiyorsa bir adam onda şey var. Ama her türlü başka zevk, sefa, her türlü her şey teklifi yapabiliyor. Ama hatalara gelince orada duruyor. Niye ki? Bu gerçekten o karşı tarafı sevmek mi? Sevmek değil ki. Gerçekten seven insan o ne yapar? Onu yani karşı tarafın yanlışını onu belki cehenneme sürükleyecek veya da dünyada onu zarara uğratacak şeylerden onu uzak tutmaya çalışır. Evet. İlk bu ayette başlıyor İmam Nevevi Hazretleri. İnnemel mu'minune ihve. Hiç şüphesiz ki müminler nedir? Evet, ancak kardeştirler. Müminler ancak kardeştirler. Evet. Demek ki bir hukuk var. Söz söyleme hukuku her şeyden önce. Evet. İkinci Nuh Aleyhisselam hakkında Nuh peygamber kavmine ne diyor? Ve ensahu lekum, yani ben sizin iyiliğinizi istiyorum, o yüzden size nasihatta bulunuyorum. Evet. Ve ene lekum nasihun emin. Ben size çok emin, güvenilir bir nasihatçı bir kimseyim diyor. Yani peygamberler toplumlarına ne yapmışlardır? Nasihat etmişlerdir. Nasihatlı dost dosta eder. Dost dosta eder. Yani uyarı ve emir bil maruf nehy'an münker biraz daha şeydir. Yani biraz daha yani yabancılar şöyle diyelim, yabancıları da kapsayan bir durumdur. Tamam mı? Evet. Kafirleri de belki şey yapar. Marufu emredersin, münkerden onları nehyedersin mesela. Ama nasihat daha biraz daha özel bir hususiyete sahiptir. Evet. Birinci hadis-i şerifte Peygamber aleyhissalatü vesselam bizim bildiğimiz çok meşhur bir hadis. An Ebi Rukayyete Temim İbni Evsin Eddari radıyallahu anhu enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle, Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurur. Eddinu nasiha. Hiç şüphesiz ki din nasihattır. Yani Din demek nasihat demektir. Bu bir mübalağa ifadedir. Din demek nasihat demektir. Ya din sadece nasihattan mı müteşekkildir? Yok. İfade şekli böyledir yani. Şöyle deniliyor mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadisinde El haccu Arafa diyor. Hac Arafat'tır. Hacda Arafat'tan başka hiçbir şey yok mu? Var. Kabe'yi tavaf ediyorsun, değil mi? Müzdelife'ye gidiyorsun, Mina'ya gidiyorsun ama haccın en temel omurgası, temeli nedir? Arafat. Burada da onu vurguluyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Dinin en temel unsuru, din denildiğin en şey nedir? Nasihattır, tavsiyedir, öğütleşmektir. Birbirlerine insanların öğütleşmesidir. Öğüt dediğimiz zaman bir kere bir güzellik var, bir iyi niyet var. İyi niyet. Hayrı yayma çabası, hayrı yayma gayreti var insanın içerisinde demektir bu. Mümin hayrı yaymak için çaba sarf eden bir erdir ya. Bir savaşçıdır. Kötülüğün karşısındaki bir savaşçının adıdır mümin aslında. Evet. Hayrı yapmak, hayrı yaymak için sürekli ne yapar? Sürekli gayret içerisinde olur. Diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam din nasihattır. Kulna bize dir ki limen, kimedir ya Resulallah? Bu nasihat kime olacak? Kime olacak? Diyor ki lillahi. Birincisi yapacağınız nasihat Allah hakkında olacaktır. İnsanlara tabii ki kim olacak yani insanlara ama ne hususunda? Allah hakkında. Birinci nasihat Allah hakkında. Allah'ı tazim etmek. Allah'ın sıfatları hususunda. Allah'ın varlığı birliği hususunda. Allah'a saygı hususunda. Allah'ı yüceltme hususunda. Allah'a edepli olma hususunda. Allah'ı sevme hususunda. Allah'ın yasakları hususunda. Allah'ın emirleri hususunda. En temel şeyler bunlardır. İkincisi lillahi ve li kitabihi ve Allah'ın kitapları hususunda. Ne demek yani? Kur'an'a olan hürmet, Allah'ın diğer kitaplarına olan hürmet, onu yüceltmek, okunması hususunda, KURANIKERİM'in okunması hususunda yapılacak olan, yani bu en önemlilerini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyor? Sıralıyor. Evet. Kur'an okunması, Kur'an'ın hıfzedilmesi, Kur'an'ın öğrenilmesi, Kur'an'ın içerisindeki ilimlerin tahsil edilmesi. Bunların hepsi ne yapar? Bu kapsama girer. Ve li rasulihi ve peygamberi hususunda nasihattır. Nasıl yani peygamberi hususunda? Peygambere ittibanın önemi, peygamberi sevmenin, ehli beytini sevmenin önemi, peygamberin sahabesini sevmenin önemi, peygamberin hayatını örnek almanın önemi, peygamberin sünnetlerinin öğretilmesinin önemi. Bunlar hep nedir? Bunlar hep başta gelmesi gereken nasihatlardır yani. Nasihatlardır. Veyahut da hayatımızı bu esaslar üzerinden şey yapmamız lazım. Yani öğütlerimizdeki kıstas, özellikle dini hayatın içerisinde öğütlerimizdeki kıstas Allah ve Resulünün emirleri üzerinden veyahut da yasaklamaları veyahut da tavsiyeleri üzerinden olması gerekir. وَلِأَئِمَّةِ الْمُسْلِمِينَ ve Müslümanların önderleri hususunda. Ne demek yani? Yani bir, Müslümanların önderlerine ne yapmak? İtaat etmek hususunda. Bu çok önemli arkadaşlar. Çok önemli. Müminlerin tarih boyunca Müslümanların en çok fitneye düştüğü şeylerden bir tanesi nedir? Fitneye düştüğü ve oluk oluk kanların aktığı fitnelerden bir tanesi nedir? Siyasi hareketlerdir. Siyasi hareketler birçok kanın akmasına ne yapmıştır? Sebep olmuştur. Evet. O yüzden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir devlet başkanı fasık da olsa, efendime söyleyeyim, facir de olsa ona itaat edilmesini emrediyor. Ona itaat edilmesini emrediyor. Mesela Peygamber Aleyhisselam'ın bir hadisinde sallu halfe kulli berrin ve facirin, birrin ve facirin. Sallu halfe kulli birrin ve facirin. Yani bütün facir olsun, iyi kimse olsun onların arkalarında namaz kılın. Yani bunlar önemli. Niye? Şundan dolayı. Yani işte biz zalime boyun eğmeyiz diyebiliriz biz. Zalime boyun eğmeyiz. Ama senin bu zalime boyun eğmemen niçin? Hangi şeyden dolayı bunu yapıyorsun sen? Hangi gerekçeden bunu dolayı yapıyorsun? Islah mantığıyla yapıyorsun değil mi? Zalimin zulmünü yaygınlaştırmamak için, onun zulmüne destek çıkmamak için. Destek çıkıp da bu zulmünde ortak olup da bu zulmün daha çok kökleşmesini engellemek için bunu yapıyorsun değil mi? Aa, çok güzel. Peki senin bu karşı çıkışın özellikle silah anlamında olsun, işte kılınç çekme anlamında olsun, tarihteki örneklerinden yola çıkarak gidersek, bu daha büyük bir fesada yol açıyorsa ne yapacağız? Daha büyük oluk oluk kanların dökülmesine sebep oluyorsa ne yapacağız? Hani bir gün ya çok açık söyleyeceğim. Mesela Suriye'deki olan olaylardan dolayı birçok alim orada kınandılar. Özellikle gençler tarafından. İşte devlete destek veriyor, rejime destek veriyor diye. İşte kafirlere destek veriyor diyor. Hatta tekfir edildiler bunlar. Tekfir edildiler. Yani bu alimler kafir olarak görüldüler. Bazı zevatlar tarafından, insanlar tarafından. Niye? Rejime destek veriyor diye. Peki yani bugün neden şöyle bakılmadı mesela bu gençler tarafından? Ya bu insanlar belki de orada takındıkları tavırla, içerisinde oldukları tavırla büyük bir fesadın önüne geçtiler. Ya bu karşı taraftaki kimseler zalim kimseler, acımasız kimseler. Irz, namus, mal, mülk hiçbir şey dinlemezler ki. Ki her şey de ortada zaten. Neler yaptıkları ortada. Doğru mu? Neler yaptıkları ortada. Yani daha büyük bir fesadın yaygınlaşmasını engellemeye ne yaptılar? Bir duruş sergilediler orada. Niye böyle bakılmıyor? Bugün mesela Firavun'un sarayında olan bir mümin vardı değil mi? Bir mümin var, Kur'an'da bahsediliyor. İmanını gizleyen bir mümin bir adam vardı o da Firavun'un sarayında. Evet. Ne yapıyordu? Yeri geldiğinde müdahale etti. Başta hemen ben Müslümanım işte siz de zalimsiniz diye ortaya atılmadı. Musa Aleyhisselam'a ve kavmine, İsrailoğullarına büyük bir fesat ve kötülük hazırlayacakları zaman Firavun karşısında en güzel dille ne yaptı? Musa Aleyhisselam'a bir zarar verilmemesini engellemek için çabaladı, gayret etti. Doğru mu? Musa Aleyhisselam'ın Firavun'un sarayındaki mümin zat. Kur'an'da geçiyor ayet-i kerimelerde. Niye orada böyle bir tavır sergiliyor? Çünkü fesadın engellenmesi için. Fesadın engellenmesi için. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Abbas radıyallahu anh'ın Mekke'de olup bitene haber vermesi için ne yaptı? İmanını gizli tutmasını ne yaptı? Emretti. İmanını gizli tutmasını emretti. Niye? Büyük bir fayda ve menfaat için burada bu sağlandı. Şimdi Müslümanların üzerinden büyük bir zulmü defetmek farz değil midir? Farzdır. Bir sürü bununla ilgili fıkıh kaidesi var. Bir sürü fıkıh kaidesi var. Deful mefasid el evla min celbil menafi. Bir mefsedeyi defetmek bir menfaati elde etmekten daha iyidir. Ehaffud darareyn. İhtiyaru ehaffud darareyn. Yani iki zarardan en hafif olanını ne yaparsın? Tercih edersin. İzz bin Abdüsselam. İzz bin Abdüsselam bu ümmetin en büyük alimlerinden bir tanesidir. Yazmış olduğu El-Kavaid adlı kitabında, Kavaidül Kubra adlı kitabında, Kavaidül Kubra, evet, Kavaidül Kubra adlı kitabında ne diyor? Diyor ki bir beldeyi kafirler istila etseler, bir beldeyi kafirler istila etseler, sonra bu belde içerisinde kafirlere bir takım zulümler icra etseler, kafirler Müslümanlara zulüm yapsalar o belde içerisinde, sonra bir takım Müslümanları vazifelendirseler, görevlendirseler bu kafirler. Bu Müslümanlar bu görevleri kabul ettikleri takdirde, burayı çok iyi anlayın. Bu Müslümanlar bu görevleri kabul ettikleri takdirde bir takım zulümlere bulaşmak zorunda kalsalar, bir takım zulümlere bulaşmak zorunda kalsalar, fakat bununla birlikte o kafirlerin yapacağı zulümden daha az bir zulüm onlar üzerine gerçekleştirecek olsalar, yani gerekir. Bu adam kim? Bu dediğimiz hani sıradan modern dönemde yaşamış bir alim değil. Hemen bir şeyle yaftalayalım onu. Bu dediğimiz adam İzz bin Abdüsselam. Yani İzz bin Abdüsselam müçtehid-i mutlak olarak görülen, İslam ümmetinin öve öve bitiremediği, Sultan-ı Ulema diye, alimlerin sultanı efendisi diye anılan, kralların, emirlerin, devlet ricalinin karşısına defalarca çıkmış, nasihat etmiş, onlara karşı durmuş bir zat. Bir zat. Hatta ve hatta Memlük sultanını, Memlukluları asıl itibariyle köle olduklarından dolayı köle pazarında satmış. Yani şeriatın tecellisi için böyle bir olay gerçekleştirmiş kendisi, böyle bir zat. Yani bunun sözleri bu. Kavaidül Kubra kitabına bakabilirsiniz yani bununla ilgili. Evet. Bu nedir arkadaşlar? Bu nasihatın hayat içerisinde her türlü ne diyelim, her türlü kesime yayılmasıdır. Nasihatın her türlü kesime yayılmasıdır. Ama nedir gibi dediğimiz gibi en güzel şekilde üslup olarak iyi bir üslupla. Evet. Diyor ki alimler, Bu hadis-i şerif bütün hayırları cem eden ve İslam'ın en temel omurgasını meydana getiren hadislerden bir tanesidir. Çünkü ne yaptı? Allah'ı, Resulünü, kitaplarını, Müslümanları, devlet başkanlarını ele aldı. En sonunda da hadisin diyor ki وَلِأَيْمَةِ الْمُسْلِمِينَ وَعَامَّتِ ve Müslümanların geneline yapılması gereken nasihattan bahsediyor. Yani insanların geneline olacak olan nasihattan, hayrın yaygınlaştırılmasından. Evet.